Sağlığımızı koruyanlar kimlerdir? Hastalandığınızda ilaçlarınızı nereden alırsınız? Resimleri inceleyiniz, gördüklerinizi anlatınız. Şehir Hastanesi, Sağlık Bakanlığı, Ankara Keçiören Bir Nolu Sağlık Merkezi, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, Eczane. Resimlerde gördüklerimiz sağlığımızla ilgili kurumlardır. Hastaneler, aile sağlığı merkezleri, ağız ve diş sağlığı merkezleri, eczaneler sağlık kurumlarındandır. Bu kurumlarda doktorlar, hemşireler, diş hekimleri ve eczacılar görev yapar. Hasta olduğumuzda doktora gideriz. Doktor bizi muayene eder. Bizi öksürmemizi sağlayarak kontrol eder. Kalp atışımızı yoklar. Nefesimizi kontrol eder. Stetoskopla yapar bunu. Sonra tansiyon aleti ile kan basıncımızı ölçer. Tansiyonumuzu ölçer. Nabzımızı ölçer. Dişimiz ağrıdığında veya diş tedavisi için diş hekimine gideriz. Diş hekimi dişimizi kontrol eder, çürüklerimize bakar, gerekirse dolgu yapar. Doktorlar bazen ilaç yazarlar hastalığımızla ilgili ve bu ilaçları almak için eczaneye gideriz. Eczacı ilacı nasıl kullanmamız gerektiğini bize anlatır. Sağlığımızı korumak ve tedavi olmak için sağlık kurumlarına gideriz. Doktorlar bizi muayene eder. Tedavi olmamız için gerekli ilaçları reçeteye yazarlar. İlaçlarımızı eczaneden alırız. Eczacılar ilaçları nasıl kullanmamız gerektiğini açıklar. Hemşireler doktorlara yardımcı olur. Diş hekimleri ağız ve diş sağlığımızı kontrol eder. İhtiyacımız olduğunda dişlerimize gerekli tedaviyi uygularlar. Sağlık kurumlarında kimler çalışır? Sağlık kurumlarında doktorlar, hemşireler, diş hekimleri, eczacılar çalışır. Hastaları muayene eden görevlilerin mesleği nedir? Hastaları muayene eden görevlilerin mesleği doktorluk mesleğidir. Aşağıda verilen açıklamaları uygun meslekler ile eşleştiriniz. Ağız ve diş sağlığımızı koruyan ve gerekli tedaviyi yapan kişidir diş hekimi. Doktorun yazdığı reçetedeki ilaçları aldığımız kişidir eczacı. Hastalandığımızda bizi muayene eden kişidir doktor. Doktora yardımcı olan kişidir hemşire.